Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayşegül. Bugün sizlerle beraber 7 güzel adamın temsilcilerinden biri olan Rasim Özdenören'i yakından tanıyacağız. Haydi gelin başlayalım. Hikmetle bakan göz için harikanın ötesindeki harikayı gizleyen perde de harikayken, bir başka deyişle her perde harikayken hikmetsiz göze harikalar perde olur. Birinde perdeler harikayken öteki de harikalar perde olur. Harikayı görmek için yükseltilen Babil Kulesi sadece körlüğün remzi olmuştur. Yeryüzüne dikecek hiçbir Babil Kulesi kafi gelmeyecektir. Kuleyi kendi yüreğinde yükselteceksin. 1940'da Maraş'ta doğan Rasim Özdenören ilk ve orta öğrenimini Maraş, Malatya, Tunceli gibi doğu illerinde tamamladı. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi ve İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Enstitüsü'nü bitirdi. Devlet Planlama Teşkilatı'nda uzman olarak çalıştı. Gül Yetiştiren Adam, Çözülme, Çok Sesli Bir Ölüm kitaplarından bazılarıdır. Hikaye anlayışında ise tasvire ağırlık verir, şiirsel üslubu vardır. Onun kitabını okurken kelimelerin kuytusunda buluruz kendimizi. Onun kitabını okurken deneriz, düşünmeyi deneriz. Müslümanca, kulca, insanca. Gerek denemelerinde, gerekse öykülerinde meselenin anlatmak olduğunu daha ilk öykülerinden kavramış bir yazardır. O İslami kimliğiyle ön plana çıkmasına rağmen dönemindeki birçok yazarda görüldüğü gibi vermek istediği mesajı okurlarına zorla dayatmamış, vermek isteyeceği mesajı örselemeden anlatmıştır. Yer yer adeta şiir yazmıştır. Gelin hep beraber bakalım. İnsan bilincinin öyle anları var ki o anlarda hiçbir ses, hiçbir kelime o bilince işlemez. Kulak işitir, göz görür fakat bilinç kendine söyleneni anlamaz. Bu bilincin geçici bir çöküntü veya tatile girme halidir. Bilinç faaliyette olmayınca gören gözün ve işiten kulağın gördüğü ve işittiği şey ona anlam ifade etmez. Bilincin bir bakıma donma anıdır bu. Çok güzel değil mi? Müslümanca Yaşamak denemelerden oluşan ve adından da anlaşılacağı üzere nasıl Müslümanca yaşanılır bu tema üzerine şekillenen bir kitap. Neredeyse her sayfadan, her cümleden alıntı yapmak isterdim sizlere. Sözlerini İmam Gazali'nin şu cümleleriyle tamamlar. Ömrün bitmiş fakat sen yalvarmış yakarmışsın. Sana bir gün daha verilmiş. İşte şimdi öyle bir gündesin. Öyle bir günde ne yapacaksan öyle çalış. Öyle ibadet et, öyle yaşa. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.